Sevgili aboneler merhaba. Türk dizi tarihine getirdiği sıradışı yeniliklerle, her zaman gündemden düşmeyen Kan Çiçekleri dizisi, yeni sezon öncesi yine yaptığı hamlelerle dikkat merkezinde olmayı başardı. Haberin ayrıntılarına geçmeden önce beğeni atmayı unutmayın. Kan Çiçekleri dizisi bildiğiniz gibi ikinci sezonda yönetmen değişikliği yaparak çok büyük bir risk almıştı ve bu risk final yapmasını sağlayabilirdi, ama bu sezon yeniden ilk sezondaki yönetmen olan Levent Türkan ile yola devam edilecek. Dizi oyuncuları ile çok iyi anlaşan Levent Bey'in ekiple birlikte yeni sezon çekimlerine başladığı bilinmekte. Kan Çiçekleri dizisi yeni sezonda yaptığı en önemli yenilikten birisi de yeni sezonda yapacağı 5 yıllık zaman atlamasıdır. Dizi bir ilke imza atarak tam 6 yeni oyuncu ile anlaşma yaptı. Bu oyuncular Ayşe Hande Genç Osman dizide Hançer Karabey'i, Mert Demirci Tarık Karabey'i, Melis Göçmen Berfin Karabey'i, Yağmur Atmaca Ceyda Karabey'i, Emir Keskin Miran Karabey'i ve son olarak Tuğba Balkır dizide Ayhan karakterlerine hayat verecekler. Yeni sezonu sabırsızlıkla bekleyen izleyiciler, dizide yaşanacak olan bu değişimlerin nasıl bir efekti olacağını da merak etmektedirler. Peki sizler yeni sezondaki hangi yeniliği daha çok merak etmektesiniz? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz.